Afiyet olsun.
Günaydın.
Onca badireden sonra ailemin aynı sofra etrafında toplanmış olması gurur verici.
Alkış mı istiyorsunuz?
Sevgili gelinimizin dobralığına da alışıyoruz yavaş yavaş. Her zaman söylerim, aile olmak önemlidir diye. Birbirine kenetlenmek. Tek bir kibrit çöpünü kolayca kırarsın. Ama 10 tanesini, 20 tanesini aynı anda kırmaya kalk, mümkün değil.
Bu anlamlı ve güzel sohbetinizi böleceğim Namık Bey ama ben bir şey merak ediyorum. Biz birkaç gün önce silahlı adamlar tarafından az daha öldürülüyorduk ya. Yani özellikle Ferhat vuruldu, sakat kalabilirdi, ölüyordu. Sizin bununla alakalı tasarrufunuz nedir mesela? Yani polise gitmeyi düşünüyor musunuz? Ya da ne bileyim kimdir bu adamlar, neyin nesidir? Bizi mi istediler gerçekten? Yoksa asıl size mesaj vermeye çalıştılar?
Anam, bu benden de deli çıktı be.
Dayı, Aslı yengem haklı. Bunu yapanlar kimler ya da kim? Bizim de bunlara bir cevabımız olacak değil mi?
Benim tam olarak söylemeye çalıştığım bu değil. Ama buna benzer.
Biz çok fazla göz önünde bulunan bir aileyiz kızım. Sevenimiz dostumuz kadar düşmanımız da çok elbette. Polis meselesine gelince tam da üstüne geldi. O meseleyle de eminim savcı Yiğit Bey bilhassa ilgileniyordur.
Merhabalar. Afiyet olsun.
Merhaba savcı. Buyurun beraber olsun. Soframızda misafire her zaman yer vardır.
Yok, böyle iyi.
Bir acı kahvemizi içseydiniz.
Gerek yok. Ferhat Bey, savcılığa çağıracaktık sizi ifade için ama sağlık durumunuzun elverişli olmadığını öğrenince konuşabileceğimiz uygun bir yer var mı?
Buyurun, buyurun Sayın Savcım.
Teşekkür ederim. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Şimdi şöyle yapalım.
Ben size hemen anlatayım.
İyi olur, buyurun.
Eşimle birlikte biraz dinlenelim, davası alalım diye bir aile dostumuzun yanına gittik.
Sonra?
Ferhat'ın sabah kalk demesiyle kalktık. Adamlar peşimize düştü. Silahları vardı, kovaladılar bizi.
Aslanım, söylediğiniz evin yakınlarında ve evin etrafında inceleme yaptık. Herhangi bir ateş izine rastlamadık. Adamları görür görmez neden kaçtınız? Tanıyor muydunuz onları? Sizin için geldiklerini biliyor muydunuz?
Sabahın altısında eli silahlı üç adam sizin de evinize yaklaşıyor olsa siz de kaçarsınız.
Anladım. Yani tanımıyorsunuz.
Hayır.
Sizce eşiniz tanıyor muydu bu kişileri?
Sanmıyorum.
Tamam. Teşekkür ederim. Tekrar geçmiş olsun.
Teşekkürler Sayın Savcım.
Namık Bey, sizin de ifadeniz gerekecek. Tebligata lüzum var mı?
Akrabalık ilişkisinde tebligat yollanmaz diye biliyorum.
O halde bu adrese tebliğ ederiz.
Savcı Bey kapıya kadar eşlik edin.
Gerek yok. Yolu biliyorum.
Maşallah çabuk toparladı.
Aslı abla sayesinde.
Müsaadenizle benim çıkmam gerekiyor.
Nereye Cüneyt?
İnşaattan aradılar. Mimar sıkıntı olduğunu söyledi. Gitmem gerekiyormuş.
İşleri iyice boşladık. Neyse, büyük belalar atlattık. Kazasız belasız.
Kazasız.
Buna da şükür anlamında söylüyorum kızım. Cüneyt sen git bir işlerin başına. Yalnız beni kızdırmasınlar, onu da söyle onlara.
Merak etmeyin. Afiyet olsun.
Hı. Ben seni geçireyim hayatım.
Abidin,
Efendim dayı?
sen de bir şirkete git bakalım.
Tamam dayı. Gözün arkada kalmasın.
Hepinize afiyet olsun.
Sağ olun.
Ne var?
Önce gelinin dedim. Sonra da oğlun Ferhat. Ama ikisi de hayatta. Sana 10 tane mezar fotoğrafı göndermiştim. Ama hala ortada ölen yok. Başaramadığımı mı düşünüyorsun? Estim, kükredim ama sonuç yok.
Galiba öyle Şahin. Şimdi anlıyorum karşıma neden çıkmadığını.
Neden?
Korkuyorsun. Senin de dediğin gibi. Estin gürledin ama sonuç yok. Bu senin korkunu daha da coşturuyor Şahin. Haklısın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.